Merhaba anne.
Merhaba.
Nasılsınız? Size de merhaba. Bugün Bakırköy Cumartesi Pazarı'na geldik annemle beraber. Önce eski yerine gittik ama eski yerine daimi halk pazarı kurulduğu için e, oradan pazarı kaldırmışlar, haberiniz olsun.
İnce, incele.
E, evet, İncirli Konakları, e, Luna Park'ın tam karşısında İncirli Konakları var. Hemen ona paralel sokağa taşımışlar. Yeri çok kolay. Otopark da var eğer aracınızla geliyorsanız. E, şimdi gireceğiz bakalım. Çok da anormal bir kalabalık var. Girmeye çalışacağız. Bakalım neler neler göreceğiz. Cumartesi pazarına geldik. Biraz evvel söylediğim gibi eski yerden taşımışlar e, pazarı. E, İncirli Konakları'nın bir paralelindeki sokakta zaten Luna Park'ın önüne geldiğiniz zaman e, görürsünüz. Görülmeyecek gibi değil, insanlar oluk oluk akıyor. E, fakat kapı, yani girdik pazara, o kadar daracık bir yol ki, yani eski cumartesi pazarına gelenler biliyordur zaten. Bu cumartesi pazarına başka illerden dahi otobüste insanlar geliyor. O kadar büyük bir pazar, o kadar geleni gideni fazla. Yani çok fazla giyim, kuşam satar, her türlü ev eşyasını buradan, eş, şeyini, malzemesini buradan çok ucuza alabilirsiniz. Hani park nerede, şey, pazar nerede başlıyor, nerede bitiyor onu bile anlayamadık. O kadar kalabalık ki giremedik kapısından. Böyle çok fazla yabancı uyruklu insanlar e, turistik herhalde alıp ülkelerine mi götürmek istiyorlar, ne yapıyorlar? Alışverişe gelmişler bir sürü insanlar. İnanın nefes alamadık, böyle şey darlandık, kaçtık, hiç dolaşamadık. Sadece ben bir çorap alabildim. Girişte çorapçı vardı. Onu alabildim. Onun dışında hiçbir şey alışveriş yapamadık. Maalesef çok da üzüldük. Boşu boşuna da otopark parası <laughs> vermiş olduk. Bu arada otoparkın şeyin pazarın hemen yanında otopark var. Eğer aracınızla uzak yoldan gelecekseniz otoparka park edebilirsiniz. Çok rahat. on lira, on beş lira, işte iki saate kadar on beş lira, iki saati geçtiğiniz zaman yirmi lira otopark ücreti. Ben e, hesapçı bir insan olarak otopark parası vermekten hiç hoşlanmam. E, bunu her zaman söylerim size. Çok dolaştım falan ama buralarda imkansız yani. Biz de bir kereye mahsus girmek istedi annem, onu kıramadığım için, yoksa otoparka asla para vermem ben, biliyorsun. <laughs> Hiç hoşlanmam. <laughs> E, bu şekilde cumartesi pazarı e, Hayalimiz maalesef suya düştü. Elimizde iki tane çorapla <laughs> geri dönüyoruz eve. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bu, bu, bu videoyu mutlaka izleyin pazara gelmeden. E, boşu boşuna dolaşmayın çünkü eski pazarla buranın arasında da yürüyüş olarak epey mesafe var. Bu da sizin bilginize sunmuş olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Otopark. Devasa bir otopark var burada. Gelip de ortada kalacağınızı hiç düşünmeyin. Çok fazla yeşillerin arasında. Gayet güzel. Oto, pazarda alışveriş yapabildin mi?
Ufak tefek aldık bir şeyler.
Ama kaçtık yani. O kadar kalabalıktı ki.
Çok kalabalık girilmiyor. Evet, çok girilmiyor hiç.
E hadi evimize geri dönelim o zaman.
Hadi bakalım.
Hmm, sitemizin kedicikleri. Çok tatlı hepsi. Tosun gibi. Çok güzel bakıyoruz kedilere. Bir tane de aşağıda var. Ay bahçemizin limonlarına bakın. Kocaman olmuşlar. Dolu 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 üstü dolu. Bakın.
Güzel gözüküyor.
Harika. Üstü dolu dolu dolu. Harika.
Limonlar.
Hmm, limon ağacı bahçemiz. Çok güzel.
Dolu üstü.
Evet dolu. Pazardan geldik. Pek alışveriş de yapamadık ama yine de yorulduk biraz. Sitenin kamelyasında biraz oturup dinlenelim dedik. Biraz beş dakika şey yapalım. Havlu da alamadık anne, ne diyorsun? Kaldık öyle.
E, giremedik pazara. Şey, e, yukarıda çarşıda güzel havlu satan bir yer var. Oraya gidip bakalım.
Olur. Nasıl fiyatlar ama uygun fiyatlı olması lazım.
Oradan alırız. Bilmiyorum ki bazen uygun oluyor işte.
Böyle renkli istiyorum ben. Renkli cıvıl cıvıl olsun.
Hı. Nasıl beğenirsin?
Pazarın girişi o kadar dardı ki çok klostrofobikti, böyle içimize fenalık falan geldi. Ondan sonra nasıl kaçacağımızı bilemedik. Bir de o kadar çok insan vardı ki hem giriş çok dardı hem de insan çok fazla vardı. O yüzden koştuk geldik.
Hava da güzel ya, herkes dışarı atmış kendini.
Evet, hava bugün çok güzel. İstanbul'da o kadar güzel ki yani üstünüze hiçbir şey almadan bile çok rahat bir şekilde yürüyüş falan yapıp böyle çarşı pazar gezmesi yapabilirsiniz. Çok güzel. İşte o zaman annem biliyormuş. Çarşıda bir yer varmış. Havlu, illa havlu alacağız. Havlu, <laughs> banyo havlusu. Yenilemek istiyoruz. Gidelim şöyle hafif hafif yürüyelim, yumuş şey, güzel havayı değerlendirmiş olalım hem.
Evet.
Artık Ekim ayı bitiyor çünkü böyle güzel havaları sık bulamayabiliriz. Her bulduğumuzda da faydalanalım. Değil mi anne?
Evet. Gideriz canım. Yak, uzak değil ki çarşı.
Evet.
Yakın.
Yavaş yavaş. Hadi bir de gidelim bakalım çarşıya. Görüşürüz.
Hadi.
Merhaba tekrar. Cumartesi pazarı e, aktivitemiz tam bir fiyaskoyla sonuçlandı maalesef. Aslında almamız gereken işte havlu falan türü bir şeylere ihtiyacımız vardı. Hani o amaçla gitmiştik aslında. E, fakat maalesef e, pazarın yeni yerinden hiç memnun kalmadık. E, eski yeri çok, cumartesi pazarını bilirsiniz. Çok devasa bir pazardır orası. E, yani oraya işte İzmit'ten falan otobüs kaldırıp getirdiklerini biliyorum ben. İnsanlar doluşup geliyor. Çok muazzam. Yani hele pazar şeyde, bayramlarda, işte bilmem okul açıldığı zaman, özel zamanlarda, işte yaz başı, mevsim başı, kışın falan o kadar çok ilgi alaka var ki. Çünkü piyasada yani son ne modaysa cumartesi pazarında onun çakmasını, imitasyonunu böyle beşte bir fiyatına falan bulabilirsiniz. Öyle bir pazar orası. Ben de bu niyetle pa-, e, havlu falan al-, alacaktım. Ondan sonra bir şeyler işte çorap morap falan filan. Ondan sonra ama pazara girmek ne mümkün. Bu arada pazarın bir ucu söylediğim gibi İncirli, e, konaklarının önünden başlıyor. Ve sonu da, e, öğrendiğimize göre Ekrem Kurt Bulvarı'na kadar devam ediyormuş. Yani Ekrem Kurt Bulvarı dediğimde, e, biliyorsunuz şey, at yarışlarının olduğu ana cadde vardır ya, o caddeye kadar böyle yukarıdan aşağıya kadar iniyor demek ki. Hani ben tam gözümle görmedim ama bu şekilde söylediler. Böyle yani gidip bir yüz metre yüz elli metre yürüyüp tekrar geri döndük. Ama buna rağmen yine de bir şeyler aldık. Ee, mesela şey, terlik aldım. Hmm, Silivri'de giyerim diye. E, yumoş. Orası kışın biraz soğuk oluyor. O yüzden böyle dışı polar gibi bir şey, e, sıcak tutar diye düşündüm. Bunu aldım. Yedi buçuk liraya aldım. Çok ucuz bence. Bedava gibi bir şey. Yedi buçuk lira. Ve, e, Penti'den külotlu çorap almıştım. E, bir tane çorabı otuz liraya satıyorlar. otuz lira bir çorap. Ben pazardan aldım. Aynı şekilde ince çorap beş lira. Yani altı tane alacağım bundan, bir tane penti yapacak. dört tane aldım. Ayrıca kışın giymek için opak, daha kalın olanları. Bunlar da yedi buçuk lira. Ve şöyle dört tane opak yedi buçuk lira tanesi. dört tane de normal çorap aldım. Ee, normalde iki tane penti parası vermedim yani. O kadar bütün bir kış boyunca giyilecek çoraplar. Bence çok ucuz. Aşırı derecede ucuz yani. Artı dediğim gibi başka bir şey alamadık ama tabii ki Türk kadınının pazar işi şanındandır. Pazara gidip de incik boncukçuya uğramadan dönmek olmaz. Bir tane şöyle bir kolye aldım.
Altın imitasyonu. Üstünde papatya var. Ayrıca bir tane de Aa, bu arada bu görmüş olduğunuz kolye sadece beş lira. Yani kararma ihtimali çok kuvvetli ama birkaç kez takıp atılabilir. Ne olacak ki beş lira yani. Ayrıca şöyle bir kolye aldım. Ben gümüş rengi takı takmayı da çok severim. Bu da beş lira. Bence bedava. Böyle. Ee, bir şeyler aldık işte. Döndük pazardan. Dönerken bir de BİM'e uğradık. Sokağa çıkıp da BİM'e <laughs> uğramamak olmaz. İlla ki bir şeylere ihtiyacımız oluyor çünkü. Tek tek ev, evimizin hemen yanında da BİM var zaten. Çok güzel oldu. Böyle. Bugünümüz böyle oldu. Pazardan istediğimiz verimi alamadık ama yine de ufak tefek bir şeyler aldık. Çoraptan ve terlikten çok büyük ka-, kârdayım bence. Ee, bence her hesapçı insan mutlaka pazar, çarşı, pazar gezmeli. Ee, çünkü dediğim gibi yani eğer çok markası takıntınız yoksa, e, çok verimli oluyor pazarlardan alışveriş yapmak. Böyle bu kadar. Ee, henüz kanala abone olmadıysanız kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.